vallahi akıllılık değildir, billahi akıllılık değildir. Piyasalarda, son zamanlarda değişik krizler ve küresel bir takım sıkıntılardan sonra ülkemizde bankalar faiz seviyesini yükselttiler. %24'e varan faiz seviyeleri olmuştur. La Resulullah diyen nice parası olan zenginler bankalara yüzde %24 faiz alabilmek için para yatırma kuyruğuna girmişlerdir. Ve nice dervişim diyen insanlar namazında sıkıntısı olmayan insanlar banka müdürleriyle pazarlık yapmaya başlamışlardır. yirmi 23 mü 22 mi? hayır 24 olsun pazarlığına başlamışlardır. Bunun adına gavurluk derler. Allah'ın harp dediği bana harp ilan edersiniz, peygamberime harp ilan edersiniz dediği faize tevessül eden yüzde %24'tür diye ben inşaata yatırsam, şuraya yatırsam bu kadar kar elde etmem. Bankaya gidip ben verirsem oturduğum yerde yüzde %24 kar ederim demek Vallahi akıllılık değildir, billahi akıllılık değildir. Bu Allah'a savaş ilan etmek. Sonra bir gecede ne olur? Dolar 3 bin liradan 6 bin liraya çıkar. Niye çıktı papazdan? Ya o papazdan değil, senin ve benim papazlığından çıkmıştır da. Ben. O benim ve senin papazlığından çıkmıştır. Her şeyin idaresi Allah'ın elinde.